Bak bir karar verecek Fenerbahçe, önce kandırılmayacak. Çok büyük kandırıyorlar Fenerbahçe'yi. Bak çocuklar çırpınıyor. iki üç tane çocuk çırpınıyor sosyal medyada. Gazetecidir, eski futbolcudur, şudur budur. Sörloth'u aldırmıyorlar. Aldırtmıyorlar kulübe.
Bugün gol attı.
Sayın Başkan, bak Sayın Başkan, gidip alacağım bir tane oyuncu var. Aa sana bir Trabzonlu'dan bir kıyak. Aldın aldın, almadın bu takım şampiyon olmaz. Ne Beto'lan, ne ondan, ne bundan olmaz. Hele hele sana aldırmaya çalıştıkları her şeyden birazcık olan forvet var ya, o Nkunku, ondan hiç olmaz. Bak sana sana bir Trabzonlu yardımı ediyorum. Tamam mı? Bak hiç yalandan kimseyi dinleme. Git indir. Git indir. Git al gel. Onu da al. Lokman'ı da al. Arkaya da bir çabuk stoper al. Gu, gu, neydi? Guz, Guzinda mı? Ne?
Gendu, Guendouzi.
Guendouzi.
Guendouzi'yi de al.
Guendouzi.
Tamam mı? Otur aşağı. Seyret takımını, şampiyon ol.
Guendouzi, Sörloth, Lookman.
Şampiyon ol. Lookman arkaya da bir çabuk stoper.
Bir de
Tamam mı? Al otur aşağı. Seneye sen bak şampiyon olsan da seneye senin transfere ihtiyacın yok. Seneye yapmayacaksın işte, para cebinde. Bir iki tane dokunacağım, bir iki tane çıkacak zaten. Bak kandırıyorlar seni Sayın Başkan, kandırıyorlar. Seni kandırıyorlar. Senden öncekini de çok kandırdılar. Seni de kandırıyorlar. Bak Sayın Erdal Ertan Torunoğulları, ne kadar istekli, ne kadar büyük Fenerbahçeli olduğunuzu biliyorum. Ama Sayın Torunoğulları, yanınızda futbolu, futbolculara emanet ettiğin kişileri iyi seç. İyi seç. Adam Vansporlu Jefferson'u sorduruyor ya. Ya la ilahe illallah. Ya bir kulüp bu kadar kolay kandırılır mı ya? Ya bu kulüp şimdi Nkunku'yu aldırmak için, Sörloth'u aldırmamak için aileden girdiler, oradan çıktılar, buradan geldiler, onu yapıyorlar, çırpınıyorlar bir grup. Fenerbahçe'nin derdi büyük. Derdi bunlar değil. Yapacağı bir hamleyle her şeyi alt üst edebilir Sayın Başkan. Kurtarabilir.
T R T Spor'da yayınlanan günlük Fenerbahçe haberlerinden sonra Nihat Kahveci'nin Fenerbahçe transfer gündemiyle ilgili yorumlarına ve Fenerbahçe'nin futboldan sorumlu yöneticisi Ertan Torunoğulları'nın verdiği transfer müjdesine geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız sizler sayesinde daha çok Fenerbahçeli'ye ulaşabiliriz. İyi seyirler. Nihat Kahveci katıldığı bir YouTube programında Fenerbahçe transfer gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Kahveci şu ifadeleri kullandı. Ligin ikinci yarısı Fenerbahçe adına Alanyaspor maçıyla başlayacak. Ligin ilk yarısında Fenerbahçe taraftarı sadece şu Galatasaray ve Başakşehir maçlarını kazansaydık her şey daha güzel olurdu demiştir ama ligin ilk yarısını namağlup olarak bitirmek de bence büyük bir başarı. Fenerbahçe'de çok güzel bir ortam var. Tedesco ilk geldiği günden bu yana takımı başarıya aç bir takım yaptı.
Taktik ve teknik olarak da oyuncular çok disiplinli bir hale geldi. Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorsa bir santrafor alması da şart. Ben olsam ne olursa olsun Sörloth'u alırım. Hem bu ligi tanıyor hem de çabuk uyum sağlar. Çok büyük bir golcü. Atletico Madrid'de oyuna girdiği her dakikada takımına katkı vermiş. Fenerbahçe Sörloth'u alırsa bambaşka bir takım olur. otuz kırk milyon euro hiç sorun değil. Eğer transfer gerçekleşirse kimse bu paraları neden verdin demez. Bu sezon gördük ki forvetin tek işi gol atmak değil. En-Nesyri'de bunu gördük. Takım oyununa da katkı vermen gerekiyor. Alexander Sörloth'u Fenerbahçe forvetinde gördüğümüz gün Tedesco'nun istediği oyun oynanacaktır ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin futboldan sorumlu yöneticisi Ertan Torunoğulları, Anthony Musaba'nın imza töreninde yeni transfer müjdeleri verdi. Torunoğulları şu ifadeleri kullandı. Kulübümüze hayırlı olsun. Devre arası ilk transferimizi yaptık. Musaba'yı hocamız da çok beğeniyor ve istiyordu. Oyuncu da kulübümüzü çok istedi. İnanıyorum ki hocamızın oyun sisteminde fark yaratacak ve şampiyon olmamızda katkısı çok büyük olacak. Transferlerle ilgili olarak taraftarlarımız rahat olsunlar. Başkanımız yirmi dört saat kulüpte. Bütün mesaisini ona harcıyor. Transferlerle ilgili ve nasıl şampiyon olacağımızın çalışmalarını başkanımız kulüpte yapıyor. Bizler de futbol komitesi olarak Devin Bey, Ömer Bey ve Turgay Bey ile sürekli çalışıyoruz. Başkanla iletişim halindeyiz. İnşallah en kısa zamanda diğer transferlerimizi de yapacağız. Adana'daki Samsunspor maçından sonra hız verip transferlerimize başlayacağız. Bu transfer sürecinde Samsunspor Başkanı'na ve yönetimine de teşekkür ederiz. Bize herhangi bir zorluk çıkarmadılar. Oyuncumuzun maça yetişmesi için gereken yardımları yaptıkları için camiamız adına onlara da teşekkür ederim. Kulübümüze hayırlı olsun. Diğer transferlerimiz de sırayla gelecek ifadelerini kullandı. Geçelim transfer haberlerine. Dostlar, Fenerbahçe'nin Anthony Musaba haricinde bir forvet, bir orta saha ve bir stoper transferi yapacağını geçtiğimiz günlerde sizlere aktarmıştık. Fenerbahçe'de stoper transferi konusunda da çok fazla acele edilmiyor. Ancak Başkan Saadettin Saran'ın hayali olan iki futbolcu var. Alexander Sörloth ve Kim Min-jae. Dün akşam saatlerinde helikopteriyle Samandıra'ya gelen Başkan Saran hem oyuncularla birebir görüştü hem de antrenmanın ardından Domenico Tedesco ile bir transfer toplantısı yaptı. Futboldan sorumlu yönetici Ertan Torunoğulları'nın Matteo Guendouzi'nin kulübü olan Lazio ile görüşeceğini söyleyen Başkan Saran, Ertan Bey'in ayrıca Kim Min-jae'nin menajeriyle de bir görüşme yapacağını Tedesco'ya iletti. Başkan Domenico Tedesco'ya çok güveniyor ve oyuncular transfer edilmeden önce hocaya soruluyor. Kim Min-jae profilinde bir oyuncu isteyip istemediği de Tedesco'ya soruldu. Kim Min-jae Almanya Bundesliga'da Domenico Tedesco'nun zaten takip ettiği bir oyuncuydu. Bu yüzden bu transfere onay veren başarılı hoca eğer şartlar uygun olursa bu oyuncuyu takımında görmek istediğini başkana iletti. Bayern Münih'in Kim Min-jae için istediği bonservis bedeli yirmi beş milyon euro. Bugün yapılacak kritik görüşmede oyuncu tarafıyla da anlaşılırsa Güney Koreli savunma oyuncusunun bu hafta içerisinde transfer edileceğini ilk ağızdan sizlere aktarmak istiyorum.
Şu anda tüm dünya gündeminde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu kaçırdığı haberleri de çokça konuşuluyor. Bu yasal olmayan tutumu şiddetle kınıyorum. Maduro benim de takip ettiğim futbol hayranı bir devlet adamı. Yaşanan bu trajedi benim de aklıma şunu getirdi. Eskiden transfer sezonlarında futbolcular kaçırılarak transfer edilirdi. Genç arkadaşlarımız hatırlamaz ama doksanlı yıllarda Fenerbahçeli Tarık Gençler Birliği'nden Fenerbahçe'ye kaçırılarak transfer edilmişti. Bugün Fenerbahçeli Tarık ve Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro arasında bir bağ olduğunu bilmek de futbolun ne kadar hayatın içinden bir spor olduğunu gösteriyor. Fenerbahçe, Türkiye Süper Kupa yarı final maçında yarın Samsunspor'la karşılaşacak. Domenico Tedesco bu maçta oynatacağı ilk on biri yavaş yavaş da netleştiriyor. Son yapılacak taktik antrenmandan sonra bu maçın ilk on birini daha net bir şekilde sizlere aktaracak olsam da üç gündür yapılan taktiksel antrenmanlarda Domenico Tedesco şöyle bir ilk on bir denedi. Kalede Ederson, defansta solda Levent Mercan, sağda Mert Müldür, ortada ise Skriniar ve Oosterwolde. Orta sahada Bartu Elmaz ve İsmail Yüksek ikilisine görev veren başarılı hoca, ileride solda Kerem Aktürkoğlu, sağda Anthony Musaba, ortada ise Marco Asensio ile başlayacak. Gol yollarında ise iki bin yirmi altının ilk maçında forvette Jhon Duran oynayacak. Dediğim gibi bu maçın son taktik antrenmanı bu akşam yapılacak ve sizlerle bu maçın ilk on birini daha net bir şekilde paylaşacağım. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Hafta içi her gün saat dokuzda Fenerbahçe haberleriyle sizlerle birlikte oluyoruz. Kanalımızda her gün Kaya Çilingiroğlu, Barış Yurduseven, Tümer Metin, Nihat Kahveci, Rıdvan Dilmen ve Yağız Sabuncuoğlu'nun Fenerbahçe haberlerini bulabilirsiniz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.